Yasin. Daha bak tüyden tersliyor. Aferin oğlum. Evet abi, ilk gün böyle bir salladık. Bir bakalım. Heh.
O pisli.
Evet abi, bu da başlayacak dumanlı kirlerden bir tane. Altına falan kuş açmadım bakalım. Biraz sonra açacağım şimdi, bir 5 dakika daha uçsun bakalım. Bir 5 dakikadır uçuyor. Bir girdi 2-3 tane kafasına göre. İlk salladık, şöyle bakacağız abi işte ne yapacak. Hep beraber göreceğiz. İlk başı tek başına ilk defa böyle uçuyor bakalım. Kapatmayayım da herhalde bir girecek zannedersem. Başlayacak yani girmeye. Biraz daha alçaltacak herhalde. Oradan tutmuyor artık. Girecek girecek. Bak ürktü yine bir şeyden. Ürktü, neden ürktü bu yine? Serengeti gibi abi. Atmaca, doğan, kartal ne arıyorsanız var. Şunlardan çok korkuyorlar, arı kuşlarından. Ne oldu la bugün diyor. Kimse yok havada diyor. He?
Sen daha yeni başlıyorsun abi daha. Dur.
Yo yo şey yani hani kuş havada diyorum kimse yok. Bu ne diyor, ben yalnızım diyor yani. Anladın mı? Ne oldu diyor buraya diyor.
Çok usta.
Abi şu kuşları bir aç. Şerefsiz kuşa nasıl vurdu ya? Vay Allah belanı versin senin ya. Nereden geldi bu? Bak bu Alper'in oradakiler. Yasin.
Oo.
Vay ama vurdu la kuşa.
Burada da avlanıyor. Birden de aldı gördün mü?
Birden daldı. Nereden geldi o la? Vay şerefsiz vay ya.
Kartal kuş almaz diyenler görsün bak işte.
Ya abi gördünüz mü nasıl vurdu kuşa ya? Vay kızım vay ya.
Canlı diyor ya kartal almıyor diye.
Vurdu abi, vurdu kuşa ya. Kuş gitti de ama vurdu. Nasıl girdi öyle ya? Heh. Neyse ben bir videoyu kapatıyorum abi. Evet abi vallahi kuşa vurdu herhalde ya. Vurmuş vurmuş abi kuşa. Kuşa vurmuş abi. Heh. Gel kızım gel. Gel. Vurmuş abi, vurdu. Vurdu, ben gördüm yani. Kuş geldi.
Bak düştü
Bir alda gel la Yasin bakalım.
Ya.
Evet abi kuş geliyor. Kanadının biri yerde geliyor abi.
Hem iyi olmuş abi, kanadının üstüne bak.
Bakacağım şimdi vallahi da. Şuna bir bak abi ya. Teh. Ne güzel başlayacaktı bu kuş ya. Tüyü de müyü de ama sıktıydı kendini iyice. Bir tut bakalım bir Yasin, sür bir içeri gel.
Şuna bak üstüne.
Sür bakayım bir. Abo yarmışlar. He? Teh. Vay kızım vay ya. Şuna bir bakın abi ne yapmış üstünü ya. Yarmış abi. Teh. Bura böyle abi, yapacak bir şey yok. Evet abi bu da kardeşi. Yapacak bir şey yok abi, ne yapalım. İyi olacaklardı ama sesleri solukları iyiydi. Bekleyecek gari, yapacak bir şey yok. Şu da yuva kardeşi. Bunu da işte artık bugün böyle bunları bir teke aldıydım abi işte. Dur Yasin. Geç. Bunları teke aldıydık abi. Bu da ezildiydi biraz. Çok çalışıyordu. Teh ya, kuşun kanadını çok kötü yapmış ya. Bakacağız abi. Hadi bakalım oğlum. Kızım. Bu da çok ağrıttıydı 2 gündür. Uçmadı la. Kaldır bir. Bu da ağrıttı, çok ağrıttı biliyor musun Yasin? Baksana taklayı vururken saçmalıyor kuş. Bir de buna bakalım abi. Bu da yeni tek aldım işte. Bu da yan yan uçuyor. Bunda da takla çoktu. Ağrıttı kendini biraz da. Çekelim bunu da. Bu da kanadını çok ağrıttı. Biraz daha rahatlaması lazım. Gördün mü taklayı yan vuruyor.
Ama şey yapmaktan, girmekten de usanmıyor.
Usanmıyor. Çok giriyor. Bak şimdi bak kuşları gördü. Bak her gördüğü yerde takla atıyor. Gördün mü? Hadi oğlum sen altına hemen kuş açtım abi bunun da. Bunlar iki bacı. Bunlar yeni başlayacak işte de. Bir tanesi gitti abi. Yapacak bir şey yok. Kaldı bu. Hayırlısı, nasibimiz öyleymiş. Yapacak bir şey yok. Ha uçuruz Allah'ın izniyle onu da. Baktım kuşa üstünü yırtmış atmış kanadının da. Kanadının üstünü yırtmış atmış abi. Yapacak bir şey yok. Vallahi bunları da böyle bir teke sallıyorum bakalım. İlk gün işte nasibi kartala denk geldik abi. O değişik bir kartal yalnız. Bu da çok değişik olur bak Yasin. Fersiz takla atıyor, gördün mü? He? Fersiz atıyor taklayı.
Fersiz atıyor da ısındıkça toparlıyor ama kendini.
Toparlıyor da çok takla atıyor. Şunları bir bırakması lazım. Biraz feri yok.
3-5 güne toparlar bu ya. Ama inmiyor bak, gördün mü? Altını.
Hani şey yapsa sıkıntı da abi. Omzumu ağrıttım falan deyip de kaçsa kaçmıyor da.
Kaçmıyor da işte. Bırakmıyor, taklayı da bırakmıyor. Arsız diyorum ya işte, bu kuşlar çok arsız. Yoksa abi normalde kuş omzunu falan acayip derecede ağrıttı yani. Bunun sesi soluğu falan bu şekilde değil. Ben öyle söyleyeyim. Şimdi değirmen taşı gibi dönüyor, inecek. İnsin de zaten bütün şevkim kaçtı.
Kaçmıyor baksana.
Kaçmıyor kaçmıyor. Şimdi bak o bir tutturamadı da ona şey yaptı. Kapatmayayım da şöyle. 8 fazla atma, fazla atma, 9 10 bırak. Atma bak, yan yün dönüyorsun, atma.
Gördün mü? Isındıkça iyice yükleniyor. Isındıkça iyice yükleniyor.
Yükleniyor ama bir kendini toplaması lazım önce. Çok ezdi kendini. Hah, dinlendir kendini, aferin. İyi bir girdiydi de olmadı abi, dur. İnsin yani. Kalmasın ayakta abi. Sen de gör. Vallahi iyi girdiydi. <coughs> Hapşıracağım diye kuş çekemedim. Evet abi işte başlıyorlar yani, öyle söyleyeyim. Vallahi öbürü de arkamızdan geldi. Hiç görmedik abi. Şu karşıda zınk diye girdi kuşa. Vurdu, ben gördüm ya. Tam kanadının üstünü iyi bir yırtmış abi de. 2 gün sonra hayvan renk verir. Ne olup olamayacağı bakalım işte. O da çok güzel olurdu bu da. O biraz daha ağrıtmadıydı. O sesini korudu da bu biraz sesini yitirdi. Ama bulacak sesini falan. Bu da mesafeyi de bulur, sesi de bulur, taklayı da bulur abi. Abi gözümüz vallahi sağda solda bir sefer biraz önce arkadan geldi. Biz hiç görmedik de. Gelecek diye de aklım çıkıyor yine, alamadı o. Gel kızım. Korktu bak bu Yasin, bir bak hele la. Sert uçuyor bu. He? Ne geldi?
İyi döşendi orada ha.
Yapma la. Döşenmesin la. Abi daha kuş normalde havayı da bitirmedi. Ben öyle söyleyeyim işte. Yeni ben kaldırıyorum böyle artık indirsinler diye yavaş yavaş.
Yukarıda da çalışıyor, bitiriyor kendini. Teh, kötü oldu ya. Kuşun da gezimi mezimi güzel abi. Bakın oralardan öyle saplamaya başlayacak. Bazen çok güzel saplıyor. Tek başına kalıyor mesela, öbürü iniyor. Teke kalıyordu. Ben artık ona karar verdim yani hani tek uçsun diye. Güzel bir iki sefer yapıp. Yasin kuşlar şuraya bir yem at da kuşlar bir ortaya bir geçsin dayla. Aa şuradan. Gelin gel. Bir sen kaldın gel. Of of. Aferin güzel kızım benim. Aferin güzel kızım. Hırslı hırslı taklayı falan bırakmıyor. Biraz uça uça kendine getirecek abi. Bu da çok güzel olur Yasin. Çok güzel olur bu. Bak şimdi bak döndün müydü çakacak oradan bak iyi bak. Bak yeni kendini rahatlatıyor.
Dinlendirmeyi de biliyor kendini.
Dinlendirmeyi biliyor işte bak yeni kendini rahatlatıyor. Bak şimdi bak oradan Yasin. Şimdi normalde atması lazım. İyice bir aşağı bir otursa. Bak. Aferin kızım la. Aferin sana da. Gördün mü? Böyle çalışacak işte dayı.
Isınınca ses soluğu da geliyor yani.
Gelecek gel. Çok ağrıttı Yasin. Bir takla atıyordu bunlar. İnanman yani. Ben anlatayım vallahi inanman.
Bak ısındıkça getiriyor sesini.
Aferin güzel kızım. Böyle abi işte vallahi keşke canlı açaymıştık. O ikisini de görürmüştük abi de. Canlı gibi çekiyor zaten de. O ikisini de görürmüştük yani. Ben bunları hiç uçurmadım ki. Kendileri kalkıyorlar, kalkıyorlar, uçuyorlar. Bak yanlıyor taklayı. Vallahi abi işte bunun da başına bir şey gelmezse çok hırslı kuş abi. En ufak bir yerde bir yükselti yaptığı zaman kendine çeviri veriyor yani. Öyle söyleyeyim. O da hırsından işte. O da bitiriyor bak kuşu.
Allah kuşundan bile korkuyorlar.
Korkuyorlar, her şeyden korkuyorlar abi. Kaç tane gördü bunlar ya. Şuna bak, tam onu getirdik kıvamına. Tam kıvamına getirdik. Bir 5-6 gün lazımdı bize. Bir de tüyleri de çok bozuk abi. Paçalar maçalar hep dökük kuşların. Döşleri, paçaları. İnecek. Gel kızım, gel kızım.
Oo, gel.
Gel gari gel.
Gel bebeğim gel. Gel bebeğim. Aferin sana. Aferin kızım benim. Aferin benim kızım. Feri yok abi kuşum valla. Taklatmaya feri yok. Anam tele gitme. Gitme tele.
Çarpmadı. Gel gari.
Yoruldu. Her yerde takla atıyor, görüyorsun değil mi? Yani en ufak bir şeyinden, sinirinden takla atıyor. Bu da onu bitiriyor işte. Biraz rahatlasa. Şu gelecek yine diye aklım çıkıyor ya. Gitme oralara gel.
Bu öbüründen daha iyi olur, ben sana söyleyeyim.
O da çok iyiydi kardeş. Sesi soluğu. Sen onu bir göreydin ya.
Vallahi bu da güzel olur.
Ağaç iki tane öyle bir girdi. Biraz ısınıp bir çekeydik. Gitti bak. Biraz abi bak burada bir epey bir takla vurdu. Hemen kendini yükseğe aldı. Dinlenmeye gitti. Yapıştır kızım. Yapıştır kızım. Üste kaldın.
Akıllı kuş.
Yapma, atma takla. Böyle hani kısıyor geliyor. Kaçırıyor falan ya. Şöyle bir hafif şey yaptı mıydı hemen çevirmeye başlıyor. Yani o da hırsından.
Onu zamanla bitiririz işte.
Bitirecek işte de bu ilk gün la. İkinci günü değil yani, ilk gün kuşun la. Saldık havaya işte. Tek başına.
Bu güzel olur.
Dün kuşla uçuyordu. Öbürü de kuşla uçuyordu dün. Bir şey gördü bu. Uçuşu değişti. Vallahi bir şey gördü bu Yasin yine la. Abi arkayı göremiyoruz ya biz konteynerden. Zaten biraz önceki de arkadan geldi. Hadi kızım. Anam o ne lan? Lan git oğlum, aklım çıktı ya. Lan. Bak onlardan kaçıyor. Gel kızım, gel kızım. Çekil, arı kuşu musun nesin ya? Kuş inecek gel. İnecek inecek. Şuna bir yardımcı olayım mı? Ya böyle takla atıyor abi ya. Kalk. Abi ha böyle takla atıyor. Vurdukça yukarı, vurdukça yukarı.
Çok hırslı.
Çok hırslı. Şuna bir.
Öbürü ne yaptı ki acaba ya? Şu öbürüne de bakalım abi. Vallahi kuşa elime aldım da iyi yırtmış hayvanı ya. Çıkmıyor dışarıya da çıkmıyor hayvan. Heh kızım benim ya. Babam ne yaptılar sana babamla? Abi kanadının üstü şuna bakın ya. Tüyünü görüyorsunuz değil mi? Nasıl bozuk abi? Böyle başlatıyorum abi, ne yapayım? Ne yapayım abi? Hepsi tüyle. Vallahi bu havada uçan da öyle. Kur'an çarpsın paçası maçası yok kuşun yani. Ama ne yapayım? Yanlış zamanda kuş uçurduk. Ona rağmen bir şeyler yaptırmaya çalışıyoruz hayvanlara yani, öyle söyleyeyim. Ha da içinde var yani. Gel babam. Gel gel. Gel babam. Gel. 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 Yo gelir. Gel babam. Arı sarıyor kuşlar. Bak arıları görüyor musun? Hah. Bakın abi hep beraber. İnen kuşa bir bakak abi.
O da çok tüydü.
O da çok tüydü abi. Ah. Bu da inen kuş abi. Dumanlı kirli. Bu da inen kuş. Bunlar hangi kuşlar biliyorsunuz mu abi? Bu kuşlar benim kupaya attığım dişinin bebeleri. Dumanlı erkekle baba kırık, anne orijinal. Onların ikisini eşledim vallahi, ikisi de bomba çıktı, ben öyle söyleyeyim. Bir çalışmaları, bir gezmeleri var abi bulutta. Bakın ne kadar itimat edersiniz, ne kadar itimat etmezsiniz. Kuşları kaldırıyorum, ses duyuyorum, kuş görmüyordum. Bak emin olun buna yani. Kuşu göremiyordum ama ses duyuyordum. Zaten bu dişi ondan dolayı öyle. Şimdi iyice bir doyuracağız. Yarın Allah nasip ederse şu ikisini çekecektik videolarını. Bunlar isteyen olursa verecektik abi. Yapacak bir şey yok. Nasibimiz böyleymiş. Daha bir sürü yavru var. Gelecek yavru da var. Devam abi. Bundan sonrakiler yok tüydü müydü yok. Ha tüydü uçuruyoruz. Bunları yapmaya başladılar yavaş yavaş. Evet abi şöyle bir video çekeyim paylaşayım dedim. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Hoşça kalın abi.